Bazı iktisatçılar, bazı yatırım analistleri seçim sonrasında doların yükselmesini değil Türk lirası karşısında değer kaybetmesini bekliyorlar. Citibank'in raporu ortaya çıktı. Amerikan Bankası, Amerika'nın en büyük bankalarından biri. Diyor ki raporunda seçim sonrasında ekonomi politikaları değişir ve normalleşirse, Merkez Bankası politika faizi yükselirse ve bu arada Türkiye'ye bunun sonucunda ciddi bir sıcak para girişi olursa, yani hatta seviye rakam da söylemiş Citibank, 45-50 milyar dolar seçim sonrasında Türkiye'ye girerse ve ona bağlı olarak Türkiye'nin risk primi ciddi şekilde düşerse ne kadar? 250 baz puan Türkiye'nin 5 yıllık CDS'i seçim sonrasında politikaların normalleşmesiyle düşerse bunun sonucunda Türk lirası dolar karşısında değer kazanacak ne kadar? %12. Citibank'in tahmini. Yani Citibank burada Morgan Stanley'den, HSBC'den, diğer bankalardan ciddi şekilde ayrışmış durumda.